Hangarın kapıları yavaşça açılıyor. İçeriden çıkan uçağın metal gövdesi sabah güneşini yakalıyor. Kokpit camında ince bir buğu, pistte titreyen bir çizgi. Gökyüzü yeryüzüne hadi diyor. Ve o günün pilotu bir kadın, Sabiha Gökçen. Çocuk yaşta göğe bakan, uçakların kanadında hayal kuran bir kız. Bir gün hayatındaki en kritik kavşaklardan birisi beliriyor. Uçacaksın. O çağın kalıpları içerisinde cesaret yalnızca motor gücüyle ölçülmüyor. İnsanın kalbinin pist uzunluğu da önemli. Eğitim üstüne eğitim planörle başlıyor. Tek motorluyla, sonra daha zor uçuşlarla. Defterinde notlar, beyninde manevralar. Gökyüzü bir alan değil, bir dil artık. Uçmanın romantiği kadar matematiği de var. Rüzgar, açı, hız, yaklaşma. Hepsi bir araya geldiğinde ortaya güven diye bir şey çıkıyor. Gökçen kabiliyetini disiplinle büyütüyor. Uçuş gösterileri, planlı rotalar, uzun menzilli denemeler. Gittiği her meydanda kalkışından önce bir sessizlik olur, tekerler yerden kesildiğinde o sessizlik alkışa, şaşkınlığa, olabiliyormuş duygusuna döner. Çünkü bir kalıp kırıldığında sadece o kalıp değil, etrafındaki hava da değişir. Kariyerindeki kritik anlar ilklerle yazılıyor. Kadınların kokpitte görünmediği bir çağda onun varlığı başlı başına bir mesaj. Yetenek ve eğitim birleşince gökyüzünün cinsiyeti yoktur. Zor hava şartlarında yaptıkları uzun uçuş tecrübeleri, disiplini. Çevresinde merak kadar tereddüt de var. O ise uçuş kütüğüne sakin satırlar ekliyor. Kalkış, rota, yaklaşma, iniş. Pilotajın en asil hali dramatik olmadan zoru yapmak. Gökçen'in bıraktığı miras bir kariyer dosyasından fazlası. Hangardan çıkan her genç kadın onun açtığı pistte koşturuyor. Yapılabilir duygusunun hayattaki karşılığını görmek isteyenler gökyüzüne bakıyor. Havacılık yalnızca makine ve yakıt değil, rol model ve cesaret de ister. Onun adı bu ikisini aynı satırda taşıyan nadir örneklerden. Bugün onu Türk ve dünya havacılığında kadın pilotlar için ufuk açan öncü rolü ve cesaretiyle tanıyoruz.